Amaç Ukrayna'da savaşı kazanmak veya Filistin'de savaşı kazanmak değil arkadaşlar. Geniş perspektiften bakarsanız savaşın devam etmesi önemli olan bu dünya devletleri, büyük devletler için. Amerika geldi Afganistan'da yıllarca sözde Bin Laden'i avlamaya çalıştı. Ondan sonra oradaki terörizmi bitirmeye çalıştı. Bombalar, bombalar, uçaklar, helikopterler, insanlar, bizim Türkiye'den askerler gitmesi, bütün dünya askerlerinin oraya çekilmesi, silahlar, silahlar, silahlar. Ve sonunda kime teslim edip gitti Amerika? He? Bin Laden'in örgütüne teslim etti Afganistan'ı ve çekti gitti. Hani amaç Bin Laden'in örgütünü yok etmekti? Hani bu e, anlayışı, bu felsefeyi bitirmekti? Hani Afganistan halkına e, demokrasiyi getirmekti? Sömürdüler, dövdüler, vurdular, kırdılar, silahlar denediler, silahlar sattılar, kendi halkının silahlarını sattılar, kendi halklarının vergilerini e, akladılar. Afganistan'ın altınını, madenini, parasını topladılar, onlara silahlar sattılar ve defolup gittiler, değil mi? İşte Ukrayna'da da savaşın devam etmesi dünyanın işine geliyor. Bak herkes kulağının üstüne yatıyor. Filistin'de de, Libya'da da, Irak'ta da, Suriye'de de bunun devam etmesi işine geliyor milletin. Uyanık olalım. Yoksa demokrasi, savaş karşıtlığı cart curt.